Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Antalya'nın Kemer ilçesine bağlı Çayyuva mahallesindeyim. Burada terk edilmiş bir otel var. Burası bana çok söylenmişti. En sonunda buraya geldim. Naturland Eco Park Resort Hotel diye geçiyor. Burası şöyle arkamda kalıyor bir kısmı. Şu an sahil tarafındayım ben. Uzun bir yolculuğun ardından buraya ulaştım. Yaklaşık bir 9 saat falan sürdü. 750 kilometre falan bir yol yaptım. Geç kaldım. Hava birazdan kararacak. O yüzden hemen çekim yapmam gerekiyor. Biraz hızlı bir çekim olacak. Şimdi bu terk edilmiş oteli çekip size göstermeye çalışacağım ama içerisinde birileri var. Birkaç bölümden oluşuyor. Yukarı doğru uzanıyor. Şöyle göstereyim. Böyle tepe gibi bir yer var. Oraya doğru uzanıyor. O tarafları da çekip göstereceğim size. İlk önce şöyle bir sahili göstereyim. Zaten denize sıfır bir yerde burası. Şöyle bir içine doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Hadi başlayalım. Hava iyice kararmadan şöyle etrafı iyice çekip göstereyim size. Aynı zamanda da burayla ilgili bilgiler vereyim. 1988 yılında inşaatı başlamış. 1991 yılında da turizme açılmış. 130 bin metrekarelik alanı varmış buranın. Bayağı büyük. Büyükmüş yani. 2013 yılının 9. ayında kapanmış. 2014'te işleten başka bir şirkette yetkilileri burayı bırakıp gitmiş. Atıl durumda bırakılmış. Şöyle göstereyim. 30 senelik bir otel yani burası. 7 yıldır da kapalı. Şöyle girip çekeyim göstereyim ama içeride birileri var. Mahvetmişler. Darmadağın etmişler. Yani resmen bilerek zarar verilmiş. Her yeri kırmışlar, dökmüşler. Çok yazık olmuş. Vandallar resmen burayı istila etmiş. Aynı Balıdağ Sanatoryum'da gördüğüm manzara. Şurası aynı.
Yazık. Gerçekten çok yazık. Şöyle biraz aşağı mı insem, yukarı mı çıksam? Bir aşağı inip bakalım. Muhtemelen her yer aynı şekildedir. O yüzden çok fazla gezmeyeceğim burayı. Buradan hemen çıkacağım. Zaten içeride birileri var. Balkonlarda oturuyorlar. Şöyle biraz gideyim, çekeyim, göstereyim. Hava da iyice kararmaya başladı. Odalar hep aynı. Evet. Hep aynı şekilde zaten. Görüyorsunuz. Yani çok büyük zarar verilmiş ya. Buradan çıkacağım. Böyle devam ediyor. Burası denize yakın olan bölümü otelin. Konaklama yeri, odalar var işte böyle. Bir de yukarıda var, o tepede var. Yol var, tam otelin ortasından yol geçiyor. Üst geçit yapmışlar. Üst geçitle otelin diğer bölümüne geçiliyor. Şuradan o tarafa doğru gitmeye çalışayım. Havuza ineyim buradan. Görüyorsunuz kaydıraklar var. Su parkı burası. Yukarıdan kaydıraklar geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, saat geç oldu. Çok geç saatte ulaştım buraya. O yüzden biraz hızlandırılmış çekim olacak. Şöyle havuzun içine mağaralar yapmışlar. Evet, buralarda havuz. Yani yüzmek için. Şuradan çıkmaya çalışayım bakayım. Havuz böyle devam ediyor. Kapalı havuz da var sanırım. Burası kapalı havuz olsa gerek.
Bayağı büyük bir havuz var. Her tarafa uzanıyor böyle. Şu aşağıda ne var acaba? Merak ediyorum. Aşağı iniliyorsa ineceğim. Şuradan devam edeyim. Ay! Sanırım şuradan iniliyor. İnip göstermeye çalışacağım. Evet, çok karanlık, çok bir şey görünmüyor. Otelin bazı bölümleri. Şuralar ne? Odalar. Bakar mısınız ne hale getirmişler? Buradan çıkayım. Diğer tarafa doğru devam edeyim. Buradan bakalım nereye çıkıyormuş. Evet, otel böyle uzanıyor. Şu üst geçit dediğim yere çıkacağım. Oraya çıkıp otelin diğer bölümüne gideceğim. Üst katına çıkayım. 692 yatak kapasiteliymiş. 564 otel odası, 3 kral dairesi, 11 bio ev, 39 apart ve 4 taş evin yanı sıra 300 kişilik lokanta, 330 kişilik konferans salonu, 100 kişilik disko, tırmanma kayası, 500 kişilik amfiteyatro, ahırlar, geleneksel değirmen, İnka mağarası, akvaryum, fuaye ve servis alanı, tenis kortu, açık yüzme havuzları, aquapark, teleferik, çocuklar için mini gezi treni gibi birçok alan ve aktivite merkezleri bulunuyormuş. Tam teşekküllü bir otel. Maalesef şu an hayalet otel diye geçiyor. Şurada geçit. O geçitten karşıya geçeceğim. Otelin devamı şurada. Görüyorsunuz. Şu karşıya geçmem gerekiyor. Aslında geçite de gerek yok ama neyse, bir deneyeyim. Şuradan gitmeye çalışayım. Ne güzel bölümleri var. Milyonlarca lira elektrik ve su borcunun yanı sıra çalışanların alacakları ve gelen icralarla beraber otelin içinde bulunan demirbaşlara el koyulmuş. Bunun yanında otelde çok sayıda hırsızlık olayı da meydana gelmiş zamanında. Bu olaylara karşı yoğun mesai harcayan jandarma ekipleri tüm hırsız şüphelerini yakalamış.
İşte bu otelin ortasından yol geçiyor. Böyle bir köprü gibi bir şey var. Yol oteli ikiye ayırmış. Şurası sanırım teleferik dedikleri yer. Burada da yine ayrı bölümleri var. Buradan teleferik sistemiyle yukarı çıkılıyor. Yukarıda otelin diğer binası var. Ben şu an buradan çıkamayacağım. Şurada görüyorsunuz. Değişik bir teleferik yapmışlar. Buradan gözükmüyor. Aşağı inip göstereyim size. Rayların üstünden geçeceğim mecbur. Ah, kayıyor, çok fena kayıyor. Oh. Geçemedim ya. Ah, tamam. Şimdi oldu. Şöyle aşağı doğru bir ineyim bakayım. Ay. Ah. Düşüyordum. Buradan yukarı çıkmayı deneyeyim bakalım. Yalnız buralar da hep kırılmış. Çok yorucu ya buraya tırmanmak. Burada da şeyler var. Hayvan maketleri, figürler yapmışlar. Oh. Arkadaşlar hava karardı. Sağlıklı bir çekim yapamadım. Çok karanlık, hiçbir şey belli olmuyor, görünmüyor. O yüzden çekimime yarın devam edeceğim. Bu gece burada kalacağım. Aslında buradan Muğla'ya gitmeyi düşünüyordum ama gitmeyeceğim, burada kalacağım. Yarın sabah kaldığım yerden devam edeceğim. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Dün gece hava karardığı için çekimi tamamlayamamıştım. Burada kaldım. Şimdi çekime devam edeceğim. Aynı yerleri çekip tekrar göstermeyeceğim. Aynı şeyleri tekrar anlatmama gerek yok. Kaldığım yerden devam ederim. Şu an yine otelin plajının olduğu yerdeyim. Şu üst bölüme çıkmıştım. Orada kalmıştım. Oraya gidip oradan tekrar devam edeceğim. Yalnız şu bölümü çekip göstermedim size dün. Burayı da göstereyim. Ondan sonra oraya çıkayım. Burası da Yine havuzun devamı galiba. Dün akşam burayı görmemiştim. Bayağı büyük bir otel dediğim gibi. Belli yerlere doğru uzanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, 5 yıldızlı otelde keçiler otluyor. Şöyle buraları da göstereyim de ondan sonra yukarıya çıkayım. Burası da ayrı bir havuz. Evet, tünel yapmışlar. Nereye gidiyor acaba? Bakalım. Burası kapı. Kilitli. Buradan devam edelim. Buralar akvaryum. Tamam. Akvaryumu da var demiştim size dün. Evet, akvaryum burası. Vay be, çok güzel. Havuzun altını akvaryum yapmışlar. Burası açık mı? Burası kapalı. Öbür tarafa geçemeyeceğim. Geldiğim yerden geri çıkayım. Vay be. Güzelmiş. Hemen üst tarafa çıkıp oradan devam edeyim. Havuz bayağı büyük. Dağılıyor, etrafa uzanıyor. Zaten çok büyük bahçesi alanı var. Bir bölümü akvaryum yapmışlar anladığım kadarıyla. O girdiğim tünellerde herhalde balıkları görmek için şu camlar, o tünellerin içerisindeki yerler. Bu tarafta yine yüzmek için yer olabilir. Çünkü merdivenler iniyor aşağı. Böyle bu tarafa doğru devam ediyor şöyle. Burada da çocuk havuzu var. Kaydırak yapmışlar.
Ben yine şu geçite çıkayım. Karşıya gidip kaldığım yerden çekimime devam edeyim. Dediğim gibi dün gece yarım bıraktım. Şimdi diyeceksiniz ki bana, yani diyenler olacak büyük ihtimalle. Niye gece çekim yapmadın, daha heyecanlı olurdu. Aslında gece çekimi ben hiç yapmıyorum biliyorsunuz. Yapabilirdim de. Ama hiçbir şey anlaşılmıyordu. Hiçbir şey belli olmuyordu. Çünkü göstermek istediğim detaylar var. Ben biraz gezdim gece. Ama kameraya yansımıyordu. Maalesef kamerada görünmüyordu. O yüzden gündüz olmasını bekledim. Bu arada buranın eski fotoğrafları internette mevcut. Merak ediyorsanız bakın derim. Natureland Vacation Club in Eco Park yazdığınız zaman direkt çıkıyor zaten Google'da. Eski fotoğraflarını da görebilirsiniz, İncelemek istiyorsanız. Burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Ben buradan yukarı çıkmıştım. Sonra yukarıyı gezmiştim ama dediğim gibi karanlıktı. Burası çok enteresan. Yani teleferik dedikleri yer burası olsa gerek. Yani teleferik yazıyor bir yerde. Burasıdır. Çünkü teleferikle ilgili başka bir şey göremedim. Ya asansör aslında bu. Asansör de diyebiliriz. Şuradan göstereyim. Aşağı ineyim. Aşağıyı göstereyim. Ah, bu taraf kırılmış. Bu taraftan inemeyeceğim. Diğer taraftan ineyim. Bir arkadaş tırtıl vardı orada dedi. Ne olduğunu bilmiyorum, anlamadım da. Göremedim de öyle bir şey. Belki gezerken görürüz. Şuradan aşağı inmeye çalışayım. Çernobil'deki meşhur Luna Park aklıma geldi. Orayı anımsattı bana nedense. Şuradan ineyim. Böyle bir kabinle çıkılıyormuş yukarı. Bu taraftan geçiliyor demek ki. Güzel bir konsept yapmışlar. İçine girelim, bir de içine bakalım. Ha, keçiler yine burada. Burası da otelin lobisi olsa gerek.
Değişik tasarımlar görebilirsiniz. İsminden dolayı Naturland Park diye geçtiği için hani büyük ihtimalle doğal görüntü yaratmak istemişler.
Vallahi zaman göreceğim ben. He. Nereye kim biri?
Teyze, siz buralı mısınız?
Oralıyım çok.
Burası neden kapandı biliyor musunuz?
Battı dediler.
Ha, battı. Ha, anladım. İşletemediler demek ki. Yani turist mi gelmiyordu acaba?
Vallahi adam her zaman
Çok merak ettim çünkü burası turistik bir yer.
ya ha işte şey bir alacak varmış dediler de.
Her yer dolu. Ha, ödeyememiş borçlarını, o yüzden. Ha, anladım.
Alacak varmış dediler.
Tamam, sağ ol teyze.
Ha tut boğazı. Bir şey değiller, ben anlamam.
Ben de anlamam, Rusça konuşuyor. <laughs>
<laughs>
Dün de ben birilerine soru sorayım dedim. Hep Rus, hep Rus'a denk geldim.
Ha.
Türk göremedim ya. Dün geziyordum ben burayı da.
Ne zaman?
Dün akşam geldim, geç kaldım. Hava karardı.
Ha.
O yüzden memleket Bilecik.
Memleket?
İstanbul'dan geldim ama ben.
İstanbul.
Orada yaşıyorum.
Ha. Ya işte şimdi bura nereden giden geliyor bunlar tek tek geziyor. Hele bu turistler sabahla ne zaman kalkıyorlar diyeyim ben.
Turistler öyle, evet. Öyleymiş, ben duydum.
Hı hı. Ne zaman kalkıyorlar, ne zaman ne ediyorlar?
Çok ilgi gösteriyorlarmış buraya.
Bunun tek tek geziyorlar emme bunu. Hiç üşenmiyorlar.
<laughs> Aynen. Çok büyük ya. Ben bayağı bir çıkayım dedim. Yoruldum, geri indim. Gezemedim yani. Çok büyük.
Ta ötesi var.
Böyle arkaya doğru uzanıyor.
Uzanır uzanır. Ta benim evin arkasını öte gider.
Anladım. Tamam teyze, sağ ol, sana kolay gelsin.
Sağ ol babam.
İşte teyzenin anlattığı gibi borçları varmış, ödeyememiş, batmış, icralık olmuş. O yüzden terk etmek zorunda kalmışlar burayı. Şu anki durumunu bilmiyorum. Açıkçası bakmadım. Hani devlet el mi koymuş, el mi değiştirmiş, başkası mı satın almış, ne olmuş inanın şu an bilmiyorum. Bilenler varsa yorum yapsın. Ya da ben bakıp açıklama bölümüne eklerim. Şimdi yukarıya doğru çıkmaya çalışayım. Yalnız nereden çıkıldığını bilmiyorum ama şu arka taraftan bir yol vardı. Dönerek yukarıya ulaşılıyordu. Şuradan biraz çıkmaya çalışayım.
Gerçekten çok güzel bir otelmiş zamanında. Yani buranın eski halini görmeyi çok isterdim. Hatta gelip burada tatil yapmayı çok isterdim diyebilirim. Açıkçası çok beğendim, hoşuma gitti. Böyle bir yerin bu duruma gelmesi gerçekten çok üzücü. Burası da ayrı bir bölüm. Odaların olduğu yer olsa gerek. Tekrar buraya geldim. Buradan tırmanarak çıkmıştım ben dün gece, öldüm. Bugün aynı şeyi yapmayacağım. Şurada yürüyüş yolu var. Bu yürüyüş yolu dönerek yukarıya uzanıyor. Buradan gideceğim. Keçiler damma bağırıyor. Mikrofon taktığım için büyük ihtimalle dış ortamdaki sesler gelmiyor ama çok fazla keçi sesi var şu an. Turistler de yine meraklı meraklı burayı görmeye gelmişler. Aşağıda da bir şeyler var. Hatta şurada bir otobüs var. Büyük ihtimalle otelin tur otobüsüdür bu. Olmazsa en son aşağı inerim. Buradan devam edelim. Etrafını şöyle çok güzel bir tasarım yapmışlar. Yılan görüntüsü mü, tırtıl görüntüsü mü, öyle bir şey. Burada ağaç devrilmiş, yolu kapatmış maalesef. Ama şöyle tırmanarak üstünden atlayacağım.